Neymiş efendim? Makinenin artık kayışını sipariş edemiyormuşuz. Ariston Türkiye'den çıktığı için parça tedariği yokmuş. Ne yapacağız? Sapasağlam makineyi hurdaya mı atacağız? Biz bu işe bugün başlamadık kardeş. Al. Parça arıza yaptığı için, şu parça arıza yaptığı için kayışı koparmış. Ee, üç tane küçük rulmanı buraya yan yana koydum. Arkasına ve önüne pul koyarak. Mis gibi ucuna da e, sekmanını taktım. A, makara küçüldüğü için bu sefer Arçelik'in kayışı oldu. Makina. Hadi bakayım, hayırlı işler. Biz bu işe bugün başlamadık kardeş. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Gülbahar Teknik Beyaz Eşya Servisi. Beyaz Eşya Bilgi Paylaşım Kanalı adı altında YouTube'dayız.